Sevgili takipçilerim, kıymetli dostlar, hepsinden var YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün nereye gidiyoruz?
Nereye?
Mahallemize yeni açılan kebapçıya, değil mi? Dostlar, şimdi küçüklüğümüzden hatırlarsınız. Sen mahalle ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Köyden daha küçük yerleşim birimlerine mahalle denir. Bizim zamanımızda Taha, biz küçükken mahallecilik diye bir şey vardı. Neydi biliyor musun bu?
Neydi?
İşte böyle mahalle kavgalarımız vardı. Mahalle futbol maçlarımız vardı. Mahalleye açılan esnaf elde tutulurdu biz küçükken. Şimdi dostlar, mahallemize yeni açılan kebapçı Bilal abinin yanına gidiyoruz. Yeni açıldı Bilal Ustam. Şimdi bizi sabah kahvaltısına ciğere, kebaba çağırdı.
Hmm.
Adanalılar ne yer sabah sabah?
Ne?
Kebap yer değil mi?
Hı hı.
Hadi şimdi arkanıza yaslanın. Bu harika videonun tadını çıkartın. Buyurun efendim. Ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz inşallah.
Çok şükür. Allah bereket versin.
Şimdi öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Burada mahallemizde bize 10 numara hizmet vermeye başladınız.
Evet.
Kaç gün oldu açılalı?
Bu birinci haftamız daha efendim.
Daha ilk haftanız.
Evet.
Vallahi billahi burada neler hazırlıyorsun ustam?
Burada ciğer hazırlıyoruz. Kebap hazırlıyoruz.
Oo.
Kuşbaşı hazırlıyoruz. Tavuk hazırlıyoruz. Tavuk kıyma hazırlıyoruz. Tavuk şiş hazırlıyoruz.
Hepsinden var.
Hangisini arzu ediyorsanız arzumuza göre burada artı pişirim de yapıyoruz. Evlerinize, kendi evinizde mangal yakamadığınız zaman biz buradan kendimiz pişirip size gönderiyoruz. Evden alıyoruz, eve gönderiyoruz.
Çok güzel.
He.
Kiloyla da pişirimim var yani.
Kiloyla tabii, kiloyla pişirim yapıyoruz.
İnsanlar çok iyi. Çok güzel.
Evet.
Şimdi bu bir kişilik mi? Ne, nasıl hazırlıyorsun? Komple tabağı mı bitireceğiz?
Bu komple tabağı bitireceğim de ben saplamak için bir porsiyon olarak ciğerimiz 5 şiştir.
Tamam. 5 şiş.
5 şiş bir porsiyon olarak yani evet.
Bir porsiyonda. Yani ortalama kaç gram koymuş oluyorsun?
Ortalama 80 gram.
80 gram.
Evet.
Tamamdır. Şimdi kuşbaşını mı dizeceğiz?
Evet.
Tamam. Haydi şimdi kuşbaşına geçelim.
Getiriyorum.
Tamamdır.
Kuşbaşımız. Şimdi şunları ben temizleyeceğim. Sinirlerini alıyorum ilk önce. Ayıracağım, sinir alacağım bunların içerisinde sinir vardır. Yağ vardır. Onları alıyorum.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsunuz?
Evet. Ben 50 senedir bu işten uğraşıyorum.
50 senedir bu işle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Daha önce neredeydiniz?
Daha önce kendi mekanım vardı. Bıraktım.
Kendi mekanınızı öğrenebilir miyim neresi?
Evet. Süleyman Demirel'de Tepebağ Restoranı.
Tepebağ Restoran'ın eski sahibisiniz.
Eski sahibiyim. Şu an kardeşlerim çalıştırıyor orayı.
Vay. Peki ustam, şimdi kebapçının olmazsa olmazı nedir?
Nasıl yani? Ne demek yani?
Şunu demek istiyorum.
Onu bana açıklayın yani, kebapçının her türlü şeyi vardı da olmazsa olmazı.
İşte burada be.
Temizlik.
Heh.
İlk önce temizlik. Ondan sonra bir eti temizlediğin zaman sinirin olması, sinirsiz olması, temiz olması, ustanın saygılı olması, usta olmasıdır.
Heh. Heh.
Başka bir şey değil.
Aynen öyle. O zaman insanların seni tercih etmesinin sebebi de bu olmalı.
Mutlaka.
Şimdi burada neredesin? Esas adamlardan biri de var burada. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi mekanın sahibi miyiz?
Evet abicim.
Mekanın sahibiyiz. İsminizi rica edebilir miyim?
Bilal Güzel.
Bilal Bey. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim.
Şimdi bizi kırmadın. Sabah sabah ciğere çağırdın çok şükür. Sağ olasın.
Tabii.
Sen daha önce ne iş yapıyordun?
Bundan önce Yağlar Restoran'da çalışıyordum.
Ya
Bundan 5-6 sene öncesine doğru.
Yağlar Restorant'taydın.
Evet.
Sen de orada usta mıydın peki?
Salata ustalığım vardı, kebap ustalığım vardı.
Salata ve kebap ustalığınız vardı.
Evet.
Peki nereden esti buraya bunu açmak, bu mekanı açmak? Aklınıza nereden geldi yani?
Bundan önce Antalya'daydım.
Hmm.
Antalya'ya gitmeyi düşünüyordum. Virüs olayları olduktan sonra burada kendime bir yer açmayı düşündüm.
Çok güzel. Peki biz aile işletmesisiniz zaten.
Ailemle birlikte bir yer açtım ondan sonra. Evet, aile işletmesi.
Gördüm. Az önce içeride maydanozları, yeşillikleri temizleyen ablalarımız vardı.
Evet.
Bu da güzel bir şey olmuş. Şimdi şunu soracağım. Seni insanlar neden tercih etmeli? Burayı neden tercih etmeliler?
Etimizi günlük alıyoruz. Hizmetimizde sınır tanımıyoruz.
Değil mi? Gerçi
Elimizden geleni yapıyoruz. Fazlasını yapmaya çalışıyoruz.
ustam zaten püf noktasını az önce söyledi. Ne dedi? Sinirleri alınmış et kullanıyoruz burada dedi.
Evet.
Ama insanların da sinirini almış oluyorsun zaman lezzetiyle.
<laughs> Mutlaka tabii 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 tabii.
Değil mi? Sinir bırakmıyorum diyorsun yani insanlarda. Peki abi şimdi şunu soracağım.
Benim adım Suat Keleş. Ben Suat Usta'yım.
Heh, şimdi o
Adana'da aşağı yukarı bir hani 20-25 seneden belli beni tanıyan insanlar vardır. Bilirler yani beni.
siniri alıyorum diyorsun yani.
He.
Peki Suat Ustam şimdi şunu soracağım sana. Bir daha dünyaya gelsen bu işi yapar mıydın?
Yapardım.
Yapardın değil mi?
Evet abi.
Ben bu meslekten çok ekmek yedim.
Bu iş... Heh, tavsiye eder misin?
Allah razı olsun.
Hı.
Bana öğreten ustalarımdan da Allah bin kere razı olsun. Bin defa razı olsun ustalarımdan.
Ey maşallah.
Ben bu işten ekmeğimi yedim. Kazancımı kazandım. Çoluğumu çocuğuma verdim.
Mesela bir şey diyeceğim. Ustalarımdan dedin. Ustaların kim? İsim verebilir misin?
Benim ustalarım çok eskidir.
Kimler mesela? Seni hani böyle neden soruyorum biliyor musun? Biraz
Benim ilk ustam dayımdır. Kendi özböz dayımdır.
mekan var mıydı mekanı?
Muhittin Örgen. Tabii. Eski Doyum Ocakbaşı vardı.
Neydi?
Doyum Ocakbaşı.
Ha, Doyum Ocakbaşı.
Adliyenin karşısında.
Evet.
Heh. Orası.
Ha, mesleğe oradan başladın yani.
Ama benim... Ya hayır, ben mesleğe Karşıyaka'da sanayi çarşısında başladım. Kebapçı Yılmaz'ın yanında, Yılmaz Kaplan'ın yanında başladım.
Kaç yaşında başladın Suat abi?
9 yaşında başladım.
Ey maşallah. 9 yaşında başladın. O zaman biz doğru adrese gelmişiz yani.
Mutlaka tabii.
O zaman insanlar doğru adrese gelsin, doğru mu?
Tabii tabii tabii.
Her zaman için beklerim.
Peki şimdi bu doğru adrese gelsin dedik. Burayı bize bir tarif edebilir misin Suat Ustam? Biz neredeyiz? Tamam, ben tarif edeyim o zaman.
Siz tarif edin evet.
Biz Pınar Mahallesi'ndeyiz. 74137 sokaktayız. Hemen Türkmenbaşı Bulvarı'nın paralelindeyiz Suat abi. Tamam, daha yeni açtığımız için aslında doğrudur. Belki bilemeyebilirsin. O yüzden bir şey diyorum. Şimdi bitti herhalde.
Bu da bitti, tamam. Ben size şimdi
Çok güzel. Artık pişirime başlayalım. Ben acıktım.
kıymayı da göstereyim mi size?
Olur. Kıymamız da zaten. Gerçi hazır kıymamız. Sabah ben yetişemedim ona sanırım.
He.
Şimdi Suat Ustam kıymamızı da getirdin. Kıymamız
Sabahleyin hazırladım bunu da. %100 el kıymasıdır yalnız bu.
zırhta çekiyorsun.
Zırhla çekiyorum. Hiç makine kıyması kullanmıyorum.
Gerçi senin gibi asırlık çınara bu soru sorulmaz zaten yani.
He.
Elle mi çekiyorsun kıymamı, zırh mı bilmem ne mi diye.
Bunların içinde olan malzemesini de ben size söyleyeyim.
Evet.
Tuz. Birinci şeyimiz tuz. Arzu ediyorsanız biber, toz biber. Üçüncüsü de gene arzu ediyorsanız kök biber, yani kırmızı biber. Kapya biber dediğimiz şeyler içine giriyor bunların.
Şimdi çok özür dilerim. Burada bir soruyu sormak istiyorum. En güzel Adana kebabı neyden olur?
Kuzu etinden olur abi. Erkek kuzu etinden olur.
Çok güzel.
Ve Adana kebabını gireceğiniz zaman sadece bir tarafından olmaz.
Heh.
Başından hayvanın boynundan ta ayak tırnağına varana kadar hepsinden birer parça et girecek ki o hepsinden lezzetli olsun.
İşte var ya Suat abi, hakikaten sen bu işin
Sadece bir tarafı, yani sadece kaburgadan kıyma olmaz demiyorum, olur. Ama onun verdiği lezzeti hepsinin verdiği lezzeti vermez.
her yerin lezzeti farklı değil mi?
Tabi.
Hayvanın da her yerinin lezzeti farklı burada.
Tabi. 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 O güzel olur yani.
Eline koluna sağlık. Haydi abi başlayalım.
Tamam abi. Evet.
Şimdi Suat abim harika lezzetleri ne yaptın abi? Sokak lezzetlerinden bize ciğer, kuşbaşı,
Ciğer, kuşbaşı, kıyma attım abi.
kıyma attın. Suat abi şimdi bir şey soracağım sana. Eski Adana'nın eski kebapçıları birbirini över miydi?
Evet. Tabii över abi. Hepsi birbirine o benden daha iyidir değil. Öyle de bir yani ustalık vardı o zaman. Ustalığın adabı oradan gelir zaten. Bir arkadaşımızı, bir dostumuzu, bir esnafımızı övmek için. Bizden daha iyidir o. O benden daha iyidir yapıyor der yani. O da gittiği zaman, ona da gittiğimde o da beni över orada.
Överdiniz ha? Değil mi? Şey mi olurdu?
Tabii.
Birbirinize böyle müşteri mi paslardınız?
Tabii.
Atıyorum bir de onun atıyorum Musa Usta'nın kebabını ye.
Tabii tabii tabii.
İşte Faruk Usta'nın kebabını ye.
Heh. Evet, evet, evet. Öyle derler, öyle derlerdi eski ustalar.
Sen de...
Eski ustalarımız söylerdi yalnız. Bunu şu anki ustalar değil.
Vay arkadaş. Şimdikiler birbirini boğuyor değil mi?
Heh. Şimdikilerde ustalık yok. Ben onu da söylüyorum. Yani şu anki Yeni nesil usta, yetişen ustalarda öyle bir adap yok, terbiye yok.
Peki ama burada şu soruyu sorarım. O ustaları, şu anki ustaları yetiştiren sizlerdiniz. Hani onlar acaba bunu öğrenmek mi istemedi, almak mı istemedi, yoksa siz mi veremediniz? Orada o zaman bu soruyu sorarım ben sana. Yani yeni nesilde yok diyorsun ya.
Sorabilirse şunu söylerim. Eski ustalarım şu an yani yaşamıyorlar. Hepsi yaşlandı. Onlar da benim gibi, benim yaşım şu an 55, 65 yaşındayım. 65 yaşında olan bir insan bundan sonrasında yani ben öğrettim, işçilerim de var, öğrettiğim ustalarım da var.
İlla ki vardır.
Var, benim çok ustalarım var. Hepsi de bana saygı duyar.
İlla ki vardır.
Ama şu anki nesil yani öyle bir nesil yetişmiş ki.
İşte nesilden değil mi? Nesilden.
Nesilden yetişmiş yani.
Zaten videomun girişine öyle başladım.
Heh, sizin yaptığınız misal yani mahalle, semt, yani çocuğunuzdan başladınız bu işe. Ona kafanıza ürettiniz. Hakikaten yok. Eskiyi bulabiliyor musunuz şu an?
Değil mi? Yok abi nerede?
Eski dostluğu, eski sevgiyi, o da aynısını buluyor.
İşte yok yok yok, tam tersi. Şimdi dost olmaya korkuyorsun ya. Arkadaş olmaya korkuyorsun şimdi. Acaba ne menfaati var diyorsun.
Bak peki bizim gel istersen şöyle de bizim şöyle bir şey yapayım. Bizim de bak burada bir de sosumuz var. Ben ekmeğe kendi sosumu hazırlamışım.
Şimdi normalde zaten Tepebağ'ın kebabı, Tepebağ'ın lahmacunu özellikle Suat abi harikaydı. 10 numara 5 yıldızdı. Demek ki Tepebağ'da senin elinden yemişiz yani.
Mutlaka, mutlaka.
Vallahi helal hoş olsun. Şimdi böyle ekmeğimizi de güzelce yağlıyorsun.
Tabii.
Peki
Bu özel kendime ait bir sos yapmışım, hazırlamışım.
şimdi özel sos diyoruz ama normalde işte salça var. Ne var içinde başka? Senin elinin kıvamı.
Şimdi ben onu söylesem bu sefer hiçbir şey yaramaz. Onu kendime saklamışım.
O zaman ustamızın, eski çınarımızın, asırlık çınarımızın elinin lezzeti püf noktası var içinde, öyle mi?
Tabii.
Abi onun içinde ne var biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. 50 yıllık emek var.
Onu şimdi sana söylesem olmaz.
Onun tamam işte özel sosun o.
Mutlaka.
50 yıllık emek. Abi oradaki özel sos. Şimdi bunlar standardımız, doğru mu? Yani bir kuşbaşı istemiş olsaydım iki şiş böyle geliyor.
Evet. Bu şekil, evet.
Adana kebabı bu şekilde geliyor.
Adana bu şekil.
Bu da zaten ciğerimiz 5 şiş 6 şiş demiştik.
Ciğerimiz.
Şimdi peki Adana kebabı kaç gram?
Evet, al. Adana kebabı dürümümüz 90 gram. Dürümümüz 90 gram. Servisimiz 110 gram.
110 gram servis, 90 gram da dürümümüz var.
Evet. Evet.
Fiyatlarını sormuyorum. Yemek yerken soracağım onları.
Tabii mutlaka.
Ama
Hani fiyatları zaten bellidir yani. Yani bizde en ucuz bizdedir yani.
işte şimdi yemek yerken soracağım.
Tamam.
O zaman öğrenmiş oluruz. Oh. Evet, şimdi hazır. Oh.
Ciğeri de size ayır vereceğim, öyle şişte vereceğim.
Tamam. Şişte koyacaksın önümüze.
Tabii ciğer çekilmez yani.
Anladım. Esprisi orada değil mi?
Tabii.
Oo. Peki bu standart sunumun mu? Yani bu şekilde veriyorsun ama tabii kuşbaşı yok yanında.
Evet. Tabii tabii. Heh.
Tamam. Haydi şimdi bu harika lezzetlerin tadına bakalım. Kardeşim elinize kolunuza sağlık. 10 numara zaten bir ustayla çalışıyorsun.
Sağ ol abi, ayağına.
Sen de bir ustasın. Ustam asırlık çınar. Az önce çok güzel bir şey söyledi.
Allah razı olsun abi.
Biz dedi eski çınarlar dedi birbirimizi överdik dedi. Şimdi bu standart sunumun doğru mu? Serviste gelen buydu.
Evet abi. Servise gelen bu.
Şimdi Hacı abi ben kimyon var mı? Kimyon varsa kimyon alabilir miyim?
Biraz önce bir tabak ver.
Arkadaşlar ciğer sulu sulu görüyorsunuz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek açılışı yapmak istiyorum. Böyle güzel bir salata da yaptı ustam. Soğan salatası vermiyorsun normalde çünkü tablacı salatası yaptın.
Tablacı salatası. İçinde bulunuyor.
Şöyle
Soğanı, maydanozu, nanesi her şey içinde bulunuyor.
kimyonumuzu bastık. Şöyle oh. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim.
Memnun olsun ha. Al bardağı burada ver.
Baba ben bakmadım.
Dediğimiz kadar varmış abi.
Siniri ayıklanmış belli. O zar ayıklanmış. Sinir olmaz da zar ayıklanmış. Sana da vereyim babacığım. Dur.
Ama,
Şimdi
İçecek olarak bir şey içer misin abi?
ama şundan verme. Şundan.
tamam babacığım. Şalgam alabilir miyim?
Acılı acısız.
Acılı. Şimdi ama Tahacım biraz sıcak. O yüzden vermiyorum.
Tamam.
Biraz soğusun babacığım.
Tamam.
Abi.
Kuşbaşının da tadına bakacağım. Çok güzel dostlar. Bu da sulu sulu. Güzel. Bakın. Etin sırt kısmıydı değil mi bura?
Evet. Lezzetli olur.
Lezzetli ama biraz kasabınızda herhalde sert geldi biraz et. Bir daha alıyorum.
Bugün biraz aceleye geldi aslında. Hepsini tazelerken.
Bak şimdi güzel. Demek ki sırttan dostlar kimi kısım herhalde sert kaçıyor, kimi kısım yumuşak kaçıyor. Gayet güzeldi şimdi. Şimdiki aldım gayet güzeldi. Bir de şöyle Taha'cığım şunu vereyim sana.
Tamam. Soğumuş.
Ama tuzu, baharatı, kıvamı dört dörtlük. Ustam hakikaten kendine konuşturmuş burada ustalığını. Şundan da veriyorum babacığım.
Yo.
İstemiyor musun?
Evet.
Ama bak buna birazcık böyle kimyon atılır. Şimdi nereye geldik biz?
Nereye?
Mahallemizin kebapçısına geldik değil mi? Yeni açıldı Bilal abinin yanına. Evden çıkarken öyle çıkmıştık. Bir de kebabımızın tadına bakacağım.
Kıymamız içinde gördüğünüz gibi dostlar böyle kapya biberimiz var. Kök biber de deniyor buna.
Kek biber.
Ondan sonra şimdi bunun da tuzuna bir bakalım. Kokusu güzel.
Alıyorsun. Çatalı vurduğun zaman dağılır o.
Öyle.
Ağızda da dağılıyor usta.
Bulgur ya. Bulgur, bulgur. Bizim simi köftesi vardı. Aynı onun gibi işte bak. Simi köftesi de dağılır böyle. Harika. Şimdi dostum, bu harika lezzetlerin fiyatından bahseder misin bize?
Ciğer servisimiz 24 TL.
24 TL ciğer servis. Evet.
24 TL'de Adana kıymamız.
Servis 24 TL.
Evet.
Güzel.
Standart değişmiyor. Dürüm olduğunda farklı oluyor.
Heh.
Mesela tavuk şişimiz 12 TL. Servis olarak geldiğinde mecburen içine tavuğunu fazla kattığımızda 24 ödüyoruz.
Değil mi? Gramajın artıyor mecbur.
18 ödüyoruz. Gramajı artıyor. Mesela servise salata, tablacı salatası katıyoruz. Pişmiş soğanımız falan oluyor.
Peki şimdi şunu da soracağım sana. Normal tavuk kıymayı ne kadar yapıyorsun? Tavuk kıyma var ya, prenses kebap.
Tavuk kıyma 9, ayranla birlikte 10.
Dürüm olsaydı.
Evet, dürüm 10 lira.
Tamam. Ekmek ne kadar kullanıyorsun içinde?
Bir ekmek kullanıyoruz.
Bir ekmek kullanıyorsun.
Evet.
İki ekmek deseydim fark alıyor muydun?
Hayır.
Almıyorsun. Tamam, çok güzel. Ustam zaten onda da iddialı olduğunu ifade ediyor. Peki şimdi kaçla kaç arası hizmet veriyor burası?
9-9 çalışıyoruz. Sabah 9, akşam 9.
Tablacı 10 numara dostlar.
Pandemi dolayısıyla şu an 9'da açıyoruz.
Mükemmel.
Yani 8.30'da açık ama 9'da servisimiz hazır.
9.
Akşam saat 9'a kadar.
9-9. Peki ciğer falan hep sürekli bulunuyor mu ustam ciğerin?
Taze oldukça.
Ciğeri taze bulursam yapıyorum.
Taze oldukça bulunduruyoruz.
Burada da ustalığını konuşturuyorsun yani o zaman.
Taze bulursam yapıyorum. Yoksa her zaman ciğerim olmaz yani.
Şimdi çok özür dilerim. Az önceki sen kuşbaşında rahatsız oldun. Sert düşer demiştin, doğru mu?
Evet, evet.
Gerçekten öyle.
Evet.
Kuşbaşın biraz sert düşmüş.
İşte etin durumundan şey oluyor. Bir de az evvel söylediğim şey de var yani kasabın bir arkadaşımız, dostumuz olarak hani yoksa biraz serttir yani kabul ediyorum ben ona şey yapamam.
Ama yok zaten. Heh. İşte bu süper bir şey biliyor musun? Sırf bu yüzden bile burayı tercih ederim ben. Bu saatten sonra. Bak, eleştiriyi kabul ediyorsun. Eksikliği, hatayı gördün. Aslında sunmak istemedi, yapmak istemedi. Bilal vermeyelim, bir gidip yenisini alayım dedi ama biz aç olduğumuz için dostlar ben ısrar ettim yok olsun diye. Normalde bak bu da kalitedir abi. Yani buraya Güzeller Kebap'a gelmek için bence tercih sebeplerinden biri. Kötüyse vermiyorsun abi. Bu mükemmel bir şey ya.
İnsan ailesine dürüst olmalı abi.
Böyle salla parça olmaz.
Zaten aile işletmesisin dedin yani.
Ben sana bunları verdiysem
İşte ailesine dürüst olmalı. Şimdi ben sana ne kadar dürüst olursam Ne olursa olsun ben seni kazanmış olacağım. Yemek yemeyeceğim. Ama bunlar için de evet temizlik şart mesela.
Tabii yok.
Ben eşeğe diyorum, sen benden daha iyi.
Şimdi ustam onu da söyledi. Asırlık çınar. Benim mekanımdan ağzında kürdanla çıkmayacaksın dedi mesela. Bu da
Etin sinirlerinden ötürüdür abicim.
aynen öyle. Şimdi abi çok da uzatmak istemiyorum ve videoyu sonlandıralım. İnsanlar buradan nasıl sipariş verebilir? Buraya nasıl ulaşıyorlar?
Buraya broşür dağıtıyoruz. Mesela bizim numaramızdan ulaşıyorlar, Instagram'ımızdan ulaşıyorlar.
Söyleyebilirsin numaranı.
0539 438 49 01. Bu numaradan ulaşıyorlar. Daha bir haftalık dükkanımız. Allah izin verirse daha ileriye taşımayı düşünüyoruz.
İnşallah. Peki şeyde şu an Yemek Sepeti, Getir Götür gibi sosyal mecralarda var mısın?
Daha girmedim.
Girmedim.
Daha bir haftalık dükkan.
Gerçi bir haftalığız zaten.
Hani şu ana kadar iyi de ilerlediğimi düşünüyorum.
Maşallah. Daha da güzel olsun. İnşallah bu videonun da faydası olur.
İnşallah. İnşallah. Dostlarım, arkadaşlarımı da beklerim.
Yeni açılan esnaflarımıza desteğimiz bizde sınırsız. İnşallah bu yönde de faydamız olur.
İnşallah abi.
İzleyicilerimize son kez söylemek istediğim bir şey var mı?
Bizi tercih etmelerini düşünüyoruz.
Etsinler de inşallah. Ben de şöyle son lokmama bulgur gibi dağıldı. Bakın dostlar, ekmeğin arasına koyamadım. Şöyle şimdi hop.
Hepsini de sen yedin, şimdi yengeme niye yedirmedin?
Ustam götürdün beni ya.
Yengeme niye yedirmedin peki?
Dostlar yiyecek yiyecek şimdi o da yiyecek.
Ben kalktım abi.
Sevgili dostlar, hepsinden var YouTube kanalında bir videomuzun daha sonuna geldik. Çiçeği burnunda mekan Güzeller Kebap'a, Bilal kardeşime, Suat ustama, aile işletmesine muhakkak gelin uğrayın. Desteğinizi esirgemeyin. Videomu paylaşın, beğenin, yorumlayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Hayırlı günler.
Sağ olasın.